Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de size iplerle oyuncak yapımından bahsedeceğim. İlk yapacağımız işlemimiz kuş olacak. Kuş için şöyle çok büyük boy olmayan bir tane kitabımız lazım. Ya da herhangi bir mukavva da olabilir. İstediğiniz kalınlıkta ip lazım. İple şöyle sarmaya başlayarak, benim ipim biraz ince. İnce olduğu için tahminen bu şekilde ben elli defa saracağım bu ipten. Ben şimdi çok vaktinizi almamak adına burada bunu bırakıyorum. Sarılmış iplerimiz vardı. Bu iplerden şöyle sarılmış ipimizi aldım, çıkarttım ve uçlarından kestim. Aynı renkten iki tane ip yaptım. Araya bir de başka renk girsin diyerek gri ile yaptım. Bunları ellişer defa sardım. Siz kendiniz kalınlığına göre zamanla alışacaksınız bunlara zaten. Şimdi ikinci aşamamıza geçiyoruz. Kuşumuza şekil vermek için kuşumuzun önce kafasını oluşturacağız. Şöyle bir kere daha yan yana koyayım. Üçü de aynı boyda. Üç tane ipimiz olacak. Artan iplerinizi kullanabilirsiniz bunlar için. Çok da güzel bir oyuncak oluyor bununla. Hem de dekoratif amaçla kullanılabiliyor. Şimdi yapacağımız ilk işlem, griyi bir kenara ayırıyoruz. Şöyle bir artı işareti oluşturuyoruz. Ve şuradan bağlayacağız. Uçları birbirine denk gelsin. Şuradan güzelce bağlıyoruz kuşumuzu. Şu şekilde olsun. Şöyle iki düğüm atalım, sağlam olsun. Bunu buradan kesiyoruz. Bu iple işimiz bitti. Şimdi diğer tarafımıza geçiyoruz. Bu tarafımızı da eşitliyoruz. Ve bunu bağlıyoruz bu sefer de. Aynı renk iplerle bağlarsak yerleri belli olmaz, daha güzel bir görüntü olur. Şöyle küçük düzeltmelerimizi yapalım. İyice sıkıyoruz. Bir düğüm daha atıyoruz. Ve bunu da kesiyoruz. Şimdi elimizde şöyle bir görüntümüz var. Bu görüntümüzün arasına bu sefer grimizi koyuyoruz. Evinizde istediğiniz renginizi alabilirsiniz. Ve bir peçete parçasını şöyle kat kat katlayarak Ortaya koyuyoruz. Şurada gördüğümüz kısımları kapatıyoruz üzerine. Ve burayı kapatıyoruz. Devam ediyorum. Araya renk girsin diye kanat şekli verebilmem için. Bunları kapatıyorum. Ve burayı kapatıyorum. Şimdi hepsini birden elimde toplayıp tekrar bu sefer de burayı bağlayacağım. Ben burayı da şuradan bağlayacağım. Bağladıktan sonra sizlere tekrar dönüş yapacağım. Evet, ipimizi şu içerisine peçete koyduğumuz bölümü de içerisine alarak şöylece bağladım güzelce. Elinizde bulunan herhangi bir siyah kırmızı malzemeden, ben evimde polar kumaş vardı, onu kullanıyorum. Minik gaga ve gözler kesiyoruz. Onları silikon tabancasıyla minik minik yapıştırıyoruz. Şu kafa kısmımıza bir tane gözümüzü konduralım. Diğer tarafa ikinci gözümüzü. Hem güzel bir etkinlik hem güzel aksesuar. Bahçeli evlerde ağaçlara falan takabilirsiniz. Ya da evinizde çocuklarınızla etkili vakit geçirebilirsiniz oyuncak yapımında. Şurada gagamız. Evet. Onlar kuruya dursun. Biz şuradaki kuyruk kısmını keseceğiz, fazlalıklarını. Kuyruğa istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet. Kuşumuz oluşmaya başladı. Ve iki tane de siyah tel tokamız var. Tel tokalarımızı da silikon sıkarak ayak niyetine kullanacağım. Zaten yumuşak ip olduğu için ve alttaki peçete olduğu için peçeteyi hissedene kadar bastırıyoruz. Ve biraz kurumasını bekliyoruz. Kururken ben ikinci ayağımıza silikonumuzu sıkayım. Ve yapıştırırken tel tokamızın bir uzun bir kısa kısmı var. Şu kısa kısımlar önde durursa ayak tırnağı gibi görünüyor kuşumuzun.
Evet, herhalde yapıştı. Silikonların iyice kuruyunca şu sarkan ipçiklerini temizleyeceğiz. Kuşumuz hazır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ve kuşumuzun son hali. Ayakta duruyor. Yandan görünümü de bu.